Hepinize merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle beraber yirmi bin beş yüz kupayı yirmi bir bin kupa yapıyoruz dostlarım. Evet dostlar, sırt sırta verdik ve hep beraber bugün yirmi bin beş yüz kupayı yirmi bir bin kupa yapıyoruz dostlarım. Umarım iyisinizdir dostlarım. Seri bir şekilde hemen oyunuma geçiyorum bu arada. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın dostlarım. Desteklerinizi bekliyorum. Sonuna kadar her gün sizlerle beraber büyümeye, gelişmeye, ilerlemeye devam ediyoruz dostlarım. Seri bir şekilde tak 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 babalar kim var diyoruz ve hemen seri bir şekilde ne yapıyoruz? Enerji barlarımızı topluyoruz. En sevdiğim şeylerden biri bu dünyada enerji barlarından biri. Ben enerji barlarını çok severim dostlar. Umarım enerji barlarını siz de seviyorsunuzdur. Enerji barları hayata tutunma felsefemiz. <laughs> Evet dostlar, bu espri yaptıktan sonra tabii ki fazla espri yaptık. <coughs> Sesimde bak bak böyle olur mu? Neyse, espriyi bırakıyoruz ve seri bir şekilde hemen oynama geçip bir yandan da enerji barı arıyorum. Bakın dostlar, çimlerin arasında pusucular olduğundan dolayı biraz temkinli hareket ediyorum. Biraz buradan ilerlemek istiyorum çünkü nedenini de size söyleyeyim. Her yerde bir pusucu var. Her yerde bir pusucu ortaya çıktığından dolayı daha temkinli hareket ediyorum ki daha güzel eller çıkarabilelim diye. Bak mesela burada bir tane pusucu olabilirdi mesela. Çünkü her elde olduğunu izleyen arkadaşlar bilir. Her elde en güzel pusucularla ben karşılaşıyorum. Videoya mı denk geliyor bilmiyorum ama bir bakıyorum bir pusucu denk geliyor. Evet bak burada bir tane var. Dude. Gel buraya Dude. Dude yazmış üstüne. İsmi Dude. O da kaçtı, fazla çimlere yaklaşmak istemiyorum dediğim gibi her an bir pusuya gidebiliriz. O yüzden seri bir şekilde bakın dostlar. Çok temkinli hareket edeceğim ve çimlerin içine bir iki tane vursam mı? Bence bir iki tane deneyeyim. Şansımı deniyorum, o da biraz imkansız. Şu an oyunda üç kişi var ve hala bak bu sadece bu Dude'yi görüyorum bu arada. Piyasada başka hiç kimseyi görmüyorum. Ama her an bir pusucuyla da karşılaşabilirim. O yüzden temkinli hareket etmek istiyorum. Evet, oyunda da iki kişi kaldı bu arada. Bakalım bak bak o her an her şey olabilir. Şu an denedim. Bak bak işte işte başıma gelenleri gördünüz mü dostlarım? Bahsettiğim durumu sizi gördünüz mü? Yani temkinli hareket ettim. Çimlerin içine de bayağı vurdum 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 ama maalesef üçüncü sırada bitirdik. yedi tane kupa aldık. Neyse, hiçbir şekilde moralimizi bozmuyoruz. Hemen bir sonraki elimize geçiyoruz. Ama sen az önce gördün değil mi dostum? Başımıza gelenleri. Yani her yerden bir pusucuyla karşılaşıyoruz. Hiç moral bozmak yok. Hiçbir sıkıntı yok. Seri bir şekilde hemen gene oyunuma geçiyorum dostum. Buradan hemen enerji barlarımı toplayayım.
Çünkü dediğim gibi enerji barları bir bakıyoruz biz beş tane toplayana kadar diğerleri sadece enerji barlarına hücum ettiğinden dolayı bir bakıyoruz onlarda on tane enerji barı var ve yani işimiz iki katı daha zor oluyor. Normal olarak seri bir şekilde hemen oyunuma da geçtim ve burada hemen enerji barlarını toplayayım. Ve tire bir burada bir tane oyuncu, o da muhtemelen gitti. Gitti mi? Gitti. Aynen dediğim gibi. Nanay. Ee, seri bir şekilde hemen bakın. Temkinli hareket ediyorum. Fazla. Çünkü şöyle mesela bazen ya bak mesela bahsettiğim nokta bu. Benimki uzak uzaktan müdahale gibi düşün ama onların yakından olduğundan dolayı riskli oluyor. Yani şöyle bir şey. Onlar bir anda geliyor ve bir şeyler oldu orada. Oha. Dostlar gördünüz mü? Bir anda araya gitti. Ben de bu çimler çok riskli. Çok riskli bir hareket yapacağım derken derken çok riskliydi. Biliyordum. Ama yaptık. Sağlık olsun. Bir şey olmaz. Seri bir şekilde hemen günlük ödüllerimi açayım ama sen de gördün değil mi dostum? Yani belliydi yani olacak. Seri bir şekilde hemen bakalım ne gelecek. Seri bir şekilde boş. D P katlayıcı verdi. Evet dostum. Moralimizi bozmuyoruz. O zaman seri bir şekilde bugün sizlerle beraber yirmi bir bin kupa oluyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seri bir şekilde hemen kupa kasmaya başlıyorum. Evet dostum. Bu elimde de sekiz tane kupa aldım ve ikinci sırada tamamladım. Bayağı da iyi ilerledik. Kazanma serisinden de iki tane, toplamda on tane kupa ve karakterimizi beş yüz kupa yaptık dostlarım. Her karakterimizi beş yüz kupa yapıyoruz ve her karakterimizi beş yüz kupa yaptıktan sonra sizlerle beraber ne yapıyoruz? bin kupaya kasıyoruz. Yani işimiz daha da zorlaşıyor. Sıkıntı yok. Biz başarırız. Biz yaparız dostlarım. Hemen bir sonraki karakterime bakmak istiyorum. LUMİ karakteri. Bildiğiniz gibi Brawl Pass'ın ee, bu hani bu bölüm Brawl, bu sezonki Brawl Pass'ın karakteri ve böyle güzel bir şey. E, dört seviye yükseltebiliyoruz çünkü güç puanımız az dostlarım. Sıkıntı yok. Bunu da yedi seviye yükselteceğiz. Sizinle beraber hemen seri bir şekilde bu karakterimi de beş yüz kupa yapıyorum ve hemen kupa kasmaya başlıyorum. Evet dostlarım, seri bir şekilde hiç durmadan devam ediyorum. Bu elimde de birinci sırada ve beş tane de kazanma serisinden toplamda on beş tane kupa vardı. Ve tek elde doksan dokuz tane kupayı aldık, cebimize koyduk dostlarım. yirmi bin altı yüz altmış iki kupa olduk. O zaman hız kesmeden seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz. Evet dostlarım, bu elde de ikinci sırada bitirdim ve sekiz tane kupayı aldık ve bakalım toplamda durumu hemen sizinle beraber inceliyoruz. Tek elde altmış beş kupa kasmışız. Çok iyi. yirmi bin yedi yüz yirmi yedi kupaya ulaşmışız. Hız kesmeden sizinle beraber o zaman kupa kasmaya devam ediyoruz. Evet dostlarım, yirmi bin yedi yüz elli yedi kupaya ulaştık sizinle beraber. O zaman hız kesmeden seri bir şekilde yirmi bir bin kupa yolunda devam ediyoruz. Evet dostlar, bu emde de on tane kupa aldım ve ikinci sırada bitirdim. Hemen durumu incelemek istiyorum ve tek elde elli iki kupa kasmışız. Bayağı da iyi kasmışız ve yirmi bin sekiz yüz dokuz kupaya ulaştık. O zaman hız kesmeden hiç durmadan seri bir şekilde kupa kasmaya devam ediyoruz.
Evet dostlarım, bu elde de ikinci sırada ve sekiz tane kupa aldık ve baya güzel ilerledik. Ve hemen bakalım, toplamda tek elde doksan bir kupa kasmışız ve baya kupa kastık. yirmi bin dokuz yüz kupaya ulaştık dostum. Hız kesmeden hedefimize adım adım az kaldı, devam ediyoruz. Evet dostum, ikinci sırada olmaya hiçbir şekilde durmadan devam ediyorum. Bu elde de sekiz tane kupa aldım ve tek elde elli sekiz kupa kastım dostum ve yirmi bin dokuz yüz elli sekiz kupaya ulaştım. Yani bu demek oluyor ki hedefime son otuz iki kupa kaldı. O zaman devam ediyoruz. Evet dostum, bu elde de üçüncü sırada bitirdim. Gene iyi ilerledik ve kazanma serimiz de devam ediyor. on tane kupa kasmışız ve toplamda bu elle beraber otuz dokuz tane kupa kastık dostum ve yirmi bin dokuz yüz doksan yedi kupaya ulaştık. Sizinle beraber son üç kupa kaldı. Bu demek oluyor ki o zaman son elimize geçelim ve finalde de ödüllerimizin hepsini açalım ve güzel bir final yapalım dostlarım diyoruz. Bildiğiniz gibi bizim finallerimiz hep güzel oluyor. Umarım bu elimizde de finalimizi bayağı profesyonel ve güzelce yapıp sizinle beraber bugün güzel bir şekilde finishleriz dostlarım. O zaman seri bir şekilde hemen buradaki enerji barlarını toplayayım. Enerji barlarına karşı benim zaafım var. Gördüğünüz gibi burada da yeni haritaya geçtik. Bu yeni haritada bayağı güzel. Hemen seri bir şekilde enerji barlarını da bir yandan topluyorum. Bir yandan da hız kesmeden devam ediyorum oynamaya ve zehirli bulutlar da başladı. Bakalım başımıza ne gelecek. Umarım güzel bir şekilde final yaparız dediğim gibi. Seri bir şekilde bu arada hemen devam ediyorum. Dostlar bak bak bu tehlikeli şu an bak. Ben onu bayağı denedim ama bu bayağı tehlikeli. Bizim en korktuğumuz şeylerden biri yakın karakter, yani konuşamadım da yakın karakterin uzak karakter bizim karakterimiz. Hani uzaktan deniyoruz. Onların da yakın karakter ve bize denemesi bayağı bizi zorluyor. Ama hiç sıkıntı yok. Biz onları daha çok zorlayacağız derken oyunda üç kişi kalmış dostlar. Ne ara üç kişi kaldı hiçbir fikrim yok. Seri bir şekilde hemen devam ediyorum bu arada. Bak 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 bana deniyor şu an. Arada kaldık gibi duruyor. Umarım kaybetmeyiz diyorum. Güzel final gelmesi gerekiyordu diyorum. Vuruyorum vuruyorum. Piyasada yok şu an. Pusuya düşeceğim gibi duruyor. Pusuya düşmemem lazım. Şu an seri bir şekilde devam ediyorum. Umarım pusuya düşmem derken dostlar gene bir gene bir kumpas, gene bir pusucu kurbanı olduk ve altı tane kupa kazanma serisinden de dört tane on tane kupa daha kastık dostlarım. Ve hedefimiz olan yirmi bir bin kupaya dostlarım sizinle beraber uğraştık. Seri bir şekilde harita ödüllerimi açmak istiyorum. Güç puanı bayağı iyi. Güç puanına bayağı ihtiyacımız var. Bol bol güç puanı biriktirmem lazım. Altın da iki yüz verdi. elli tane kredi verdi. iki yüz tane altın verdi. Güzel bir efsaneviye geçiş yapsın diyorum ve maalesef Ender'de kalıyor. Olsun. Altın verdim. Teşekkür ederim. Seri bir şekilde hemen star hediyelerimi de açmak istiyorum bu arada. iki tane star hediyem var. Güç puanı ver.
Çok iyi güç puanı versin. Çok iyi güç puanı. Bunlara da güç puanı ver dostum. Ay, Ender'den güç puanı vermedin. Altın verdin. Olsun dostum. Evet dostlarım. Bugündeki, bugünkü hedefimiz olan yirmi bir bin kupaya ulaştık sizinle beraber. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla böyle videoların gelmesi devam edecek dostlarım. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.